Kurşun Asker. Bir zamanlar kurşun bir kaşıktan yapıldıkları için hepsi kardeş olan kurşun askerler varmış. Omuzlarında tüfekleriyle kırmızılı mavili üniformaların içinde hepsi de çok görkemli görünüyorlarmış. Dünyada ilk işittikleri ses, kutuların kapağını açan küçük bir çocuğun çığlığı olmuş. "Ah ne güzel kurşun askerler!" diye bağırmış çocuk yaş günü. Sonra askerleri masanın üzerine yan yana dizmiş. Askerlerin hepsi birbirine benziyorlarmış. Yalnız içlerinden bir tanesi kurşun yetmediği için tek bacaklı yapılmış. Yine de o tek bacağının üzerinde bile öbürleri kadar dik duruyormuş. Askerlerin dizili durdukları o masanın üzerinde başka oyuncaklar da varmış. Bunların en ilginci kağıttan yapılmış bir şatoymuş. Küçük pencerelerinden baktığınızda şatonun içi bile görünüyormuş. Bahçesinde bir göl ile bu gölde yüzen bal mumundan yapılmış kuğular bile varmış. Bütün bunların en güzeli ise şatonun kapısında duran bir küçük kızmış. O da kağıttan yapılmış. Kızın üzerinde kabarık bir etek varmış. Kollarını iki yana açmış ve bir bacağını da arkaya doğru havaya kaldırmış bir halde duruyormuş. Bir balerin olduğu hemen anlaşılıyormuş. Kurşun asker kızın havaya kaldırdığı bacağını göremediği için onu da kendisi gibi tek bacaklı zannetmiş. İşte tam bana uygun bir kız diye düşünmüş. Ama o şatoda oturuyor, bense bu kutuda. Yine de onunla tanışmalıyım. Bunun üzerine bir başka hediye kutusunun arkasına uzanmış. Oradan bu küçük balerini rahat rahat izleyebiliyormuş. Akşam olunca küçük çocuk kurşun askerlerini kutularına yerleştirmiş. Evdekiler yatmaya gidince bütün oyuncaklar birlikte oynamaya başlamışlar. Danslar edilmiş, yarışmalar düzenlenmiş. Kurşun kalem tahtanın üzerine çılgınca resimler çizmiş. Küçük kurşun askerle balerin kız ise yerlerinden hiç kıpırdamamışlar. Gece yarısı olduğunda kurşun askerin arkasına gizlendiği kutunun kapağı birden açılmış. Ve o da ne? Kutunun içinden bir büyücü çıkmasın mı? Kurşun asker, demiş büyücü. Başka bir yere bakmaya çalış. Ama asker orada olmamış. Sen yarın görürsün, demiş büyücü bunun üzerine.
Ertesi sabah çocuk uyanınca kurşun asker alıp pencerenin kıyısına koymuş. Birden müthiş bir rüzgar esmiş ve askeri üçüncü kattan tepesi üstü aşağı düşürmüş. Kurşun asker o tek bacağı havada baş aşağı yere çakılmış. Hizmetçiyle çocuk durumu fark edip onu aramak için aşağı inmişler. Ama çok yakınına geldikleri halde askeri görememişler. Asker buradayım diye bağırsa onu görebilecek kadar yaklaşmışlar ona. Ancak kurşun asker bağırmayı üniformasına yakıştıramadığı için hiç ama hiç sesini çıkarmamış. Çok geçmeden yağmur başlamış. Ama ne yağmur! Her yerde küçük su birikintileri oluşmuş. Fırtına dindiğinde oradan geçen iki çocuk yerde yatan askeri fark etmişler. Bak demiş biri, bir kurşun asker. Hadi onu biraz yüzdürelim. Bunun üzerine bir gazete kağıdından kayık yapmışlar ve kurşun askeri içine yerleştirip dereye bırakmışlar. Kayık suda ilerlerken çocuklar da yanında koşuyor ve alkışlıyorlarmış. Nasıl da büyük dalgalarmış onlar. Yağan yağmur suyu da kabartmış. Kayık ne kadar sallanırsa sallansın, kurşun asker tüfeği omzunda dimdik duruyormuş. Bütün bunlar o büyücünün marifeti olsa gerek diye düşünmüş kayık bir kanala girerken. Ah keşke o balerin de yanımda olabilseydi şimdi. Bu arada akıntı hızlanmış. Kağıt kayık suyla dolmuş. Sonunda kayığın altı birden delinince kurşun asker de suların altında kalmış. Bir an bir daha hiçbir zaman göremeyeceğini düşünmüş o güzel balerini. Aynı anda kocaman bir balık onu midesine indirivermiş. Kapkaranlık bir yerdeymiş artık. Üstelik çok da sıkışmış. Ama kurşun asker istifini hiç bozmamış. Boylu boyunca balığın midesinde yatarken bile tüfeğini bırakmamış. O sırada ne olduysa olmuş ve balık birden bir o yana bir bu yana sıçramaya başlamış. Bir süre böyle çırpındıktan sonra kıpırtısız bir halde olduğu yerde kalakalmış. Küçük kurşun asker birden "Aa, burada bir kurşun asker var" diyen bir ses duymuş. Derken ortalık aydınlanmış.
Meğer balığı tutan balıkçı onu pazara götürmüş ve satmış. Balığı alan kişi onu eve getirince aşçı kadın kocaman bir bıçakla balığın karnını yarmış. Kurşun asker böylece ortaya çıkmış. Balığın karnından çıktığı için herkes onu görmeye çalışıyormuş. Dünyada böyle garip şeyler sık sık olur. Kurşun asker de çevresine bir göz atınca o sabah penceresinden düştüğü evde olduğunu görmüş. Onu tekrar masanın üzerine koymuşlar. Balerin hala bir bacağı havada öylece duruyormuş. Kurşun asker o kadar duygulanmış ki gözleri yaşarmış. Güzel kız da ona bakıyormuş. Tam o sırada küçük bir çocuk askeri alıp ateşe atmasın mı? Kurşun asker ateşin o korkunç ısısını hissederken bile dimdik ayakta durmuş. Hala gözlerini kendisine bakmakta olan balerinden alamıyormuş. Eridiğini hissetmesine rağmen tüfeği omzundaymış. Birden bir kapı açılmış, rüzgar esmiş. Balerin havalanarak kanatlı bir peri gibi ateşe, kurşun askerin yanına uçmuş. Kağıttan yapıldığı için hemen kül olmuş. Kurşun asker ise artık dayanamayıp tamamen erimiş. Ertesi gün ocağı temizlemeye gelen hizmetçiler, küllerin arasında küçük kurşun bir kalp bulmuşlar. Güzel balerinden ise geriye sadece eteklerindeki pullar kalmış.